Herkese merhaba. Çok güzel bir logaritma sorusunu sizler için çözmeye ve yorumlamaya çalışacağım. Şimdi bakın soruda üç üzeri log on beş tabanında iki ile beş üzeri log on beş tabanında dört yüz ellinin çarpımının sonucu nedir diye sorulmuş. Şimdi sayıların üzerine logaritmalı ifadeler geldiğinde bizim ilk olarak kontrol etmemiz gereken şey şudur. Acaba şu üç ile ikinin yerlerini değiştirsek daha güzel bir ifadeye bizi taşır mı? iki üzeri log on beş tabanında üç olur. Log on beşte üç. Birazcık kurcalarsak belki bir şeyler elde edebiliriz ama şu an için dursun. E beş ile dört yüz ellinin yerlerini değiştirmek de ilk bakışta bize çok büyük bir avantaj sağlayacak gibi gözükmüyor. Şimdi bunların tabanlarını koruyayım. Yani bu üç ve beş bunların yerleriyle ilgili herhangi bir oynama yapmayayım. Şimdi bu üç, bu beş bunları işleme soksam sokamam. Çünkü tabanlar birbirinden farklı. Yani bu üçü beş, beşi üç yapacak bir hamle yapamam. Bakın tabanlarla ilgili herhangi bir düzenleme yapamadım. E, tabanlarla ilgili bir düzenleme yapamadıysam akıl yürütüp üslerle ilgili bir düzenleme yapmaya çalışabilirim. Burada bir çarpma işlemi var. Çarpma işleminde çarpılan terimlerin, üslü ifadelerin eğer üsleri aynıysa onları birleştirip tek bir ifadenin üssü biçiminde yazabilirim. Ama tabii şu haliyle bunu yapmak da zor. Çünkü bunun üssüyle bunun üssü hiç birbirine benzemiyor. Ama ortak bir noktaları var. Üstlerdeki o logaritmalı ifadelerin tabanları aynı. İkisi de on beş tabanında. Şimdi üç üzeri log on beş tabanındaki ikiye dokunmadım. Onu korudum. Zaten iki asal bir sayı, yani onu daha da küçültemem, parçalayamam. Ama şuradaki dört yüz elli sayısını asal çarpanlarına ayırarak düşünürseniz dört yüz elli iki çarpı iki yüz yirmi beştir. Yani on beşin karesidir. İlk etapta öyle yazdım. Yani farklı bir deyişle soru üç üzeri log on beş tabanında iki çarpı beş üzeri log on beş tabanında iki artı, içerideki çarpmayı ayrı ayrı toplam olarak yazıyorum burada tabii ki. Artı log on beş tabanında on beş üzeri iki. E, on beş tabanında on beş üzeri iki, ikiyi başa attım. on beş tabanında on beş bir oldu. Bakın soru buna döndü. Dikkatinizi çektiyse on beş tabanında ikiler ortak olarak karşımıza çıktı. Ama şuradaki artı iki işi bozuyor. Şimdi o artı ikiden nasıl kurtulabilirim? Ben şimdi bunu beşin karesi şeklinde bunu ayrı bir şekilde çarpan olarak aslında yazabilirim. Onu o şekilde ifade edebilirim. Yani desem ki üç üzeri log on beş tabanında iki çarpı beş üzeri log on beş tabanında iki, o artı ikiyi çarpı beş üzeri iki biçiminde yazabilirim. Çünkü tabanları aynı, üstler toplandığında yine bu ikisinin çarpımı bizi buna götürecektir. Şimdi her ikisinin üstleri aynı olduğu için ben bunları tek bir çarpımda, yani üç çarpı beşin log on beş tabanında ikinci kuvveti olarak yazabilirim. İşte bunu da yazdım. Yani soru artık şuna dönmüş oldu bakın. on beş üzeri log on beş tabanında iki çarpı beş üzeri ikiye dönmüş oldu. E buradaki on beş ile ikinin yerlerini değiştirmek bu sefer bize avantaj sağlayacak gibi gözüküyor. Çünkü en azından bu on beş ile ikinin yerlerini değiştirdiğimizde ifade şuna dönmüş oluyor. iki üzeri log on beş tabanında on beş çarpı beş üzeri iki. E on beş tabanındaki on beşin değerinin bir olduğunu bildiğim için iki çarpı beş üzeri ikiden cevabı elli olarak buluyorum. Bakın başından itibaren aslında hani şunu düşündüm. Önce dedim ki bir yer değiştirsem bana avantaj sağlar mı? Avantaj sağlamadığını gördüm. Tabanlarını eşit yapabilir miyim diye baktım. üç ve beş bunlar asal sayılar. Bir oynama yapamadım. E o zaman dedim ki üstleri kurcalayayım. dört yüz elli asal çarpanlarına ayırıp ifadeyi parçaladıktan sonra burada ve burada aynı ifadelerle karşılaştığımı gördüm. Sonrasında bu artı iki çarpı beşin karesi diye ayırıp bu ikisini birleştirip tek bir logaritmaya çevirdim. Ve en son şu aşamada on beş ve ikinin yerlerini değiştirip daha rahat bir şekilde sonuca gittim. Aslında soruyu çözerken bir yandan aklıma şu da geldi. Şunu da yapabilirdik diye tahmin ediyorum. Bir de öyle çözelim. Öyle çözmeye çalışalım. İfadenin şu kısmını bir temizleyelim. Belki hani çözümü daha uzatacak olabilir ama olsun, gene de bir kurcalayalım. Hani şuraya kadarki işlemleri olduğu gibi yazdım. Bununla bunu birleştirebilmek için, yani hani böyle tek bir logaritma altına getirebilmek için hani biraz önce şu artı ikiyi parçalayarak ilerledim. Bu sefer buna da dokunmayayım. Bunun yanında artı iki oluşturacağım bir şey elde edeyim. Bir işlem yapayım. Şundan bahsediyorum ya, ben bu ifadeyi alsam şöyle üç üzeri iki ile genişletsem, yani dokuz ile çarpsam ve bölsem, öyle daha anlaşılır olur sanırım. İfadeyi üçün karesiyle çarpsam ve bölsem. Daha sonra şu ikisinin tabanları aynı olduğu için bu ikisinin üstlerini toplayarak yazsam, yani üç üzeri log on beş tabanında iki artı iki. Yanındaki de beş üzeri log on beş tabanında iki artı iki bölü dokuzu unutmayalım. Payda da çünkü çarptırdım ve böldürdüm, bu geldi. Daha sonra şunu yapsam, işte bunun ve bunun tabanları aynı olduğu için çarptırıp ortak kuvvetini alsam ve hatta onları yaparken aslında şu ifadenin ve bu ifadenin sorunun başında parçaladığımız log on beş tabanında dört yüz elliye eşit olduğunu biliyordum. Onu da öyle yazsam. Yani üç üzeri log on beş tabanında dört yüz elli çarpı beş üzeri log on beş tabanında dört yüz elli bölü dokuz biçiminde yazsam. Daha sonra yukarı işte üç çarpı beşin log on beş tabanında dört yüz ellinci kuvveti biçimine getirsem, dokuza böldürsem on beş üzeri log on beş tabanında dört yüz elli oldu. on beş üzeri log on beşte dört yüz elli. Onu tekrardan yazalım şöyle, üşenmeyelim. on beş üzeri log on beş tabanında dört yüz elli bölü dokuz. İşte burada on beşte dört yüz ellinin yerlerini değiştiririm.
dört yüz elli üzeri log on beşte on beşten ifadenin üst kısmı dört yüz elliye, alt tarafı dokuza eşit olur. Bölerim. Yine sonucu elli olarak bulabilirim. Ki kurcalasak aslında bir çözüm yolu daha aklıma geliyor da bence iki tanesi yeter. Siz de hangisi hoşunuza gittiyse o şekilde soruyu kendi başınıza çözmeye çalışabilirsiniz. İşte böyle gençler. Hepinize iyi çalışmalar, iyi tekrarlar diliyorum. Hoşça kalın.